Yeryüzündeki her güzellik hem Rabbimizin bir nimeti hem de onun sonsuz güzelliğinin bir yansımasıdır. Vicdan sahibi ve düşünen her insan tüm bu güzelliklerin asıl sahibi olan Allah'a büyük bir coşku ve sevgiyle bağlanır. İman edenler Allah'ı herkesten ve her şeyden daha çok sever, sevdikleri varlıkları ve güzellikleri yaratanın Allah olduğunu bilirler. Müminlere has olan ve iman etmeyenlerin sahip olmadıkları bu sevgi anlayışı Kur'an'da şöyle haber verilmiştir. İnsanlar içinde Allah'tan başkasını eş ve ortak tutanlar vardır ki, onlar bunları Allah'ı sever gibi severler. İman edenlerin ise Allah'a olan sevgileri daha güçlüdür. Eski Ahit'in Tesniye kitabındaysa Allah sevgisiyle ilgili şöyle yazılmaktadır. Allah'ımız Rab tek Rab'dir. Allah'ın Rabbi bütün kalbinle, bütün ruhunla ve bütün gücünle seveceksin. Ve sana bugün verdiğim bu emirler kalbinde olacaktır. Aynı hüküm İncil'de de şu şekilde tekrarlanmıştır. Tanrın Rabbi tüm yüreğinle, tüm canınla, tüm anlayışınla seveceksin.